Merhaba, Amerika gündemi ile Türkiye ekonomi özeti 09 Ocak 2026. Amerika'da vergi sezonu start aldı. İade çekleri yola çıktıkça perakende ve ödeme zinciri neşelenir, risk iştahı azıcık şeker alır. Las Vegas'ta CES'te yeni oyuncaklar, New York'ta Apple'da koltuk yarışı dedikodusu. Teknoloji hisseleri hikaye buldu mu? Nazlı dolar bile yumuşar, Asya karışık. Çin enflasyonu beklenirken Uniqlo'nun sahibi sıçradı. Tüketim teması geri döndü. Madende devler sahnede. Glencore Rio Tinto'nun 260 milyar dolarlık flörtü. Bakır, nikel, alüminyum tarafında yatırım iştahının diri olduğunu söylüyor. Öte yanda jeopolitik ateş sönmüyor. Gazze'de can kayıpları, Yemen hattında gerilim, Venezuela dosyasında Amerika-Çin petrol üçgeni ve Birleşmiş Milletler uzmanlarının Washington'a itirazı. Bunlar enerji primi ve güvenli liman talebini diri tutar. Alkol rehberi değişti. İçecek hisseleri titrer. GLP-1 kullanıcılarının kiloyu geri aldığına dair çalışma ilaç devlerinde dalga boyunu büyütür. Türkiye'ye yansıma. Dolar, TL üzerinde jeopolitik ve petrol kaynaklı yukarı baskı sürer. Ancak teknoloji rallisi ve vergi sezonlu tüketim havası global risk artırırsa TL varlıklar nefes alır. Altında güvenli liman talebi canlı. Gram tarafı hem ons hem kurla destek görür. Borsa İstanbul'da sanayi metaller, maden ve enerji ekipmanı, savunma ve seçici teknoloji donanım tedarikçileri öne çıkabilir. Bankalar yüksek faiz rejiminde temkinli fiyatlanır. Emtialarda baz metaller konsolidasyonla güçlü dururken petrol başlıklara bakar, tahvil cephesinde içeride getiri cazibesi korunur, dışarıda risk iştahı dalgalanması oynaklığı artırır. Kaynak: Financial Times, New York Times, CNBC, Engadget, The Guardian, OKCR, Yahoo Finance, Washington Post, IRS. Riskler: Orta Doğu gerilimi, Venezuela yaptırım hattı, enerji fiyat şoku ve Amerika iç siyasetinden gelebilecek sürprizler, fırsatlar. CES kaynaklı teknoloji hikayesi, maden birleşme iştahı, vergi iadesiyle tüketim canlanması. Borsa İstanbul'da ihracatçı sanayi ve